Meryem suresinin 50. ayet-i kerimesine geldik. Onlara rahmetimizden bağışta bulunduk. <laughs> Şimdi Allah'a geldi sıra, gördün mü? Doğru. Rahmetinden hep bağışta. Kendilerine haklı ve yüksek bir şöhret nasip ettik. Burada onlara rahmetimizden bağışta bulunduk diyor. Doğru değil mi? Kendilerine haklı ve yüksek bir şöhret nasip ettik diyor. Bir bakalım yanlış nerede?
Kendi istemesidir efendim.
He?
Kendi istemesi. Rabbinin vermesi değil efendim.
Gel burada söyle de anlayalım.
Kendi istemesi efendim, Rabbinin vermesi değil.
Kendin istemesi.
Kendisinin istemesi Allah'tan.
Doğru söylüyorsun. Bak görüyor musun? Maşallah. Güzel dinliyor. Güzel dinliyor. Bak, onlara rahmetimizden bağışta bulunduk diyor. Onlara bağışta bulunca bana da bağışta bulun. Halbuki onlar rahmetimize nail oldular. Neyle? Arzu ve istekleriyle. Kendilerini haklı ve yüksek bir şöhrete, kendileri haklı ve yüksek bir şöhrete erdiler. Kazandı da aldı. Bugün sporcular, sporda galip gelenler, hepsini yenenlere bir armağan veriyorlar değil mi? Durup dururken ben bu sporcuları seviyorum, hakkı olmayana yenilene gelip o armağanı vermiyorlar. Bu alem ahiretin benzeri ve gölgesi. Kim o daha güzel talip oluyor, diğerlerinden üstünse ona veriyorlar o armağanları. Burada da kim Allah'a talipse o haklı şöhret dediği cennette gılmanlar, saraylar, köşkler, efendime söyleyeyim yalılar, ne istiyorsun? Ve Allah'ın bir de cemali, o haklı şöhrete eriştiler diyor. Burada bak ne kadar yukarıda zıt kelamlar var birbirine. Bu ayet baştan beri yanlış açmışlardır demiş.
Doğrusu ayeti açtığımız gibidir. Onlar rahmetimize nail oldular. Kendileri haklı ve yüksek bir şöhrete erdiler. İnsanlar kendi iradeleriyle yaptıkları iyi işlerle Allah'ın rahmetine erişir. Kendileri haklı ve yüksek bir şöhrete nail olurlar. Bu ayetin tamamında Rabbimizin iradesiyle istediğine, rahmetinden bağışta bulunduğu istediğine de kendilerine yüksek bir şöhret nasip etmiş olduğundan insan kendi yaptığı fiili icraatler bir tarafa, Rabbimiz bunları sevdiğinden bunlara ayrı bir muamelede bulunmuş oldu ve bunları yüceltti. Rabbimizin adaletine bu şekilde halel getirmiş oldular. Halbuki her insan yaptığıyla hesaba çekilecektir. Rabbin kulları arasında ayrım yapmadan ayeti kerimesinde Mahkeme-i Kübra'da insanlar hesaba çekildiğinde şöyle buyurur. Bugün hiçbir kimseye haksızlık yapılmamaksızın herkesin kazandığı kendi iki elinin karşılığı olarak kendilerine tas tamam verilecektir buyurmaktadır. Şimdi bu ayeti kerimeye göre Allah Teala sana öbürüne rahmet etse, öbürlerine de rahmetini verse de öyle rahmetini verse ama sana haksız olarak sana fazla vermiş olsa bu ayeti kerimeye ters düşer mi düşmez mi? Ne diyor? Onlar ne diyor burada? Bugün hiçbir kimseye haksızlık yapılmamaksızın herkesin kazandığı kendi iki elinin karşılığı olarak kendilerine tasdiman verilecektir. Herkesin kazandığı dünyada kendi iki elinin karşılığı olarak. Yani ne diyor burada? Ben kimseye dünyada yardım etmedim. Bak. Çünkü ben onlarla daha evvel öz alemiyle, nedir bu öz alemi? Ruh, nefis ve can birdir, tenler ayrıdır. Ten sonra dünyada biz tene girdik. Öz alemiyle, kendi hakiki varlığıyla ben ahitleştim. Onunla o arzu ve isteğini ona kendisine kader olarak yazdım. Ve ondan sonra onu dünya alemine kendisinin nasıl bir insan olduğunu ispatlaması için gönderdim. Burada insan üzerinde benim hükmüm nerede diyor. Evet.